Bir zafer, her lokma seni mutlu eder.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doner efsanesini oynayacağız. Ben merak ediyorum da Discord'da çok kişi canlı yayın yapıyormuş.
En güzel tat, en güzel oyun, her lokmada bir başka yol.
Ben de yapmak istiyorum.
Döner efsanesi hep seninle, bu dünyada zafer gönlünle.
Gelelim bakalım. Şu anda bu bir canlı yayınsa inan inanacağım. Evet, ben biraz şeydeyim arkadaşlar, yani uzun gündeyim. Yani gün günce. Ama sadece bir gün geçecek.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Para, para abi, para nerede? Sen de lokmanı al, hırsız. Ya abicim tamam, sinirlenme, düğün gelecek. Gelecek, burası dönerci değil, burası savarma. Hmm. Sanki burası dönercim. Tabii ki de dönerci. <laughs> Neyse. Bana öyle masum bakma nigga. Abicim eğer sen Cowboy James'i sen Cowboy James'in evine git.
Sorun değil.
Sadece iki tane abi. Evet, bir müşterinin kalbini kırdık. Evet arkadaşlar gibi. Bak ben bu ablayı seviyorum ya. Türk gibi davranıyor.
Abicim sana hiç rol etmeyeceğim de. Sağ ol, sen burada kal. on saattir burada. Arkadaşlar bu arada oyunda çok Arapça şeyler var. Mesela bakın. Eğer döner poşetindeki üstündeki yazıyı duymuyorsanız, göremiyorsanız bu bir Arapça yazısı arkadaşlar. Mesela size söylemeyi unuttum. Bu bir Arapça. Bu bir Arapça yazısı. Yani Arapçalar bunu yapmaz. Sen de gelme beyinsiz. Yani bu hırsızsa bizi iyice tezgah yapacak yani. Bak kaç saattir bakmıyorum, bak şuna ne olmuş. Yüzü kızaracak birazdan Suriyeli.
Emrinizdeyim. Anlaştık.
Sen de bir türlü gelme beyiz. Abi, abicim bak böyle şüphelenirsen yemin ediyorum. Zaman yok. Zaman yok. Zaman yok. Zaman yok. Zaman yok. Evet bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmışsınızdır.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.